Saf olduğumu söylemiştim ama aptal değilim Parv. Anlıyor musun beni? Evime gelip beni eşimi öldürmeye zorlayabileceğini ve benim de onu vuracağımı mı düşündün acaba? Söyler misin lütfen? O benim eşim ve benim hayatım var. Onu baskı altında öldürebileceğimi nasıl düşünürsün anlayamıyorum gerçekten. Söyler misin?
Guddan'ın babası yüzünden sessiz kaldım Parv. Ama artık kimse seni benden kurtaramaz. Şimdi...
Bekle Akşat. Parv'la hesaplaşmama izin vereceksiniz önce. Sen bana her şeyi yapabileceğimi söylemedin mi Parv? O zaman sana bir ders versem iyi olur.
Kızım, sen ne yapmak üzeresin?
Anneciğim, biliyorsun Sridevi Hileci filminde serserileri dövmüştü. Ben de ona aynı şeyi yapacağım anne. Yani idolüm Sridevi'yi bugün gururlandırmak istiyorum. Bugün Parv'ı döveceğim işte. Sen babamı kaçırırsın öyle mi?
Aa!
Al bakalım sana.
Aa, Guddan yapma.
Hem de onu bağladın Parv. Eşimi öldürmeye zorladın. Ah, bu ne cüret?
Aa!
Ailemin mutluluğunu yok etmeye çalıştın sen.
Aa!
Seni asla bağışlamayacağım Parv. Tüm sınırları aştın çünkü.
Aa! Ben, ben çok üzgünüm Guddan. Guddan lütfen. Senden özür diliyorum.
Ben seni nasıl affedebilirim ki Parv? Bu bölüm oh. henüz bitmedi üstelik. Akşat'ın nasıl yaşadığını bilmek istemiyor musun Parv? Söylesene. Peki ben sana anlatayım o zaman. Silahla indiğimde... Akşat? Bırak beni lütfen.
Şşt. Guddan, gözlerinden bir sorun olduğu anlaşılıyor. Neden bana söylemiyorsun? Söyle.
Sorun falan yok Akşat. Sen ne diyorsun?
Guddan, sen neden silahla geziyorsun? Söyle bana, neden silahın var?
Bu silahı bana Parv verdi Akşat. Yani buraya kılık değiştirmiş olarak geldi. Burada dolaşıyor ve babamı kaçırdı ve benden seni vurmamı istedi. Aksi halde Parv babamı öldürecek Akşat, bunu yapamazdı. Ben gerçekten çok korkuyorum.
Hepsi bu kadar mı?
Sence bu bir şaka mı Akşat?
Önce parmağını tetikten çek. Bırak onu. Adın ne senin?
Neler söylüyorsun Akşat, bırak.
Tam adını söyle bana.
Guddan Akşat Cinda.
Guddan Akşat Cindal. Bu yüzden çaresiz bir eş gibi davranmayı bırakman gerekiyor ve akıllı biri gibi düşün. Kesinlikle bir şeyler bulacaksın. Her şeyi yapabilirsin. Bunu ne çabuk unuttun.
Bir fikrim var Akşat.
Beynin oldukça hızlı çalışıyor.
Mermileri sahte mermilerle değiştirelim. Ve vücudundan kan yerine ketçap aksın. Nasıl fikir? Tetiği çekeceğim. Vurulacaksın ve kanayacaksın. Ama mermiler sahte olacak ve ketçap dışarı sızacak. Sonra da Parv işinin bittiğini düşünecek. Babam serbest kalacak. Onu serbest bırakır bırakmaz yakalayacağız. Her şey hallolacak.
Guddan Akşat Cindal. Etkilendim. Domates sosu. Bu ilginç bir fikir. Çok ilginç hem de.
Bir kız için en önemli şey eşi ve babasıdır. Ve sen hem eşime hem de babama zarar vermeye çalıştın Parv. Ne inatçı bir adamsın. Bir kız sana ders vermedikçe kendini düzeltmeyeceksin. Ama neyse ki ben buradayım.
Eci, Eci lütfen kurtar beni. Lütfen yardım et. Beni polise ver ama lütfen onu durdur.
Guddan. Devam et.
Aa, aa,
Bugün senin işini bitireceğim ve asla bağışlamayacağım.
Gelin. Aa, aa.
Bu taraftan.
Aa, lütfen, lütfen beni tutuklayın lütfen. O kafayı yedi, beni, beni, beni öldürecek. Lütfen yardım edin.
Tutuklayın onu.
Hadi hemen gidelim.
Bekleyin memur bey. Niye acele ediyorsun ki? Bir daha aileme zarar vermeye kalkarsan Parv, senin en kötü kabusun olacak. Bu benim sana son uyarım.
Götürün onu.
Babacığım, sen iyi misin? Senin için çok endişe ettim.
Kızım, Tanrı bana senin gibi cesur bir kız evlat verdi. Kimse bana zarar veremez. Ben gayet iyiyim. Çok iyiyim.
Baba.
Guddan, canım. Bir kez daha ailemizi beladan kurtardın sen. Aileyi korudun. Akşat'ın hayatını kurtardın. Teşekkür ederim canım.
Anneciğim,
Anne, Guddan burada olduğu sürece bana hiçbir zarar gelmeyeceğini anlamış olmalısın.
sen de bana zarar gelmesine izin vermezdin. Desteğin ve inancın olmasaydı bu mümkün olmayacaktı. Aksi halde saf kız olduğum için sahte kurşunlar ve domates sosu aklıma gelmezdi. Biliyor musun Akşat? Çok önemli biri bana bir şey söylemişti. Birbirimiz için yaratılmışız. Ve birbirimizin desteğiyle her engeli aşabiliriz. Antara? Ne bekliyorsun? Bizi nişanlandırmayacak mısın yoksa?
Gel.
Sensiz hayatımın hiçbir anlamı yok Guddan. Umarım asla birbirimizden ayrılmayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.